Eyvallah. Geciktik mi?
Acele edersek yetişiriz. Ulan! Yürü. Kimi arıyorsun?
Yeni bir dostu. Bu aramayı yapmam lazım. Benden haber bekliyordu.
Bir de şu numaraya baksana. 26 42 56 15 28 76.
Amirim, müsaitseniz bir ihbarda bulunacaktım.
Yamaç?
Doğru. Yamaç ben. Ama bu isimsiz bir ihbar. Sizinkinin aksine asılsız değil.
Tanıklık etmeyi kabul mü ediyorsun?
Yok. Sizi tanık olmaya davet ediyorum.
Neye?
Çağatay Erdenet'in hazin sonuna. Yarım saate gönderdiğim adrese gel. Geç kalmayın sakın. Ha bir de
Ne?
bu sefer yalnız olma amirim. O kadar uyuşturucuyu tek başına taşıyamazsın.
Hakan Bey, Boris Bey'i görmeden durmayacağız, tamam mı?
Merak etmeyin.
Привет, Boris.
Nazdrovya canım.
Siz?
Yesitiz. Vartolu Saadettin Bey diyeceksiniz.
Kiraz aldım dikmeden, Halimem dallarını bükmeden, Halimem dallarını bükmeden. Bir armağan ver bana Halimem, ben gurbete gitmeden, Halimem ben gurbete gitmeden.
İşte bu da Yamaç Koçovalı.
Polis! Kıpırdama! Kıpırdama! Bırak şunu. Bırak. Bırak.
Bizimle geliyorsun. Çağatay Erdenet.
Ocak başında kaldım Halimem ince fikire daldım, Halimem ince fikire daldım. Kapılar açıldıkça Halimem seni geliyor sandım, Halimem seni geliyor sandım. Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Salih?
Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin
Ne oluyor?
Salih'i de alıyorlar. Onun ne işi var orada?
sonunu düşünmedin mi?
Benim haberim yoktu.
Allah kahretsin.
Eyvallah.
Eyvallah. Yalnız bizim tarafta bir aksilik çıktı.
Ne oldu?
Aşağıda karşı tarafın mallarını getiren benim kardeşim.
Yok artık.
Hayır hayır. Yani gerçekten öyle değil. Çağatay'ı buraya getirebilmek için bir aksilik çıktı herhalde. Ne oldu tam bilmiyorum. Ama onun bu işle bir alakası olmadığına eminim.
Kalpaklı olan mı?
Evet.
Şu an bir şey yapmam imkansız. Ama bakarım ne yapabilirim diye. Dediğin gibi ise zaten aklanır. Ama biraz zaman alır.
Eyvallah.